İlkokul iki öğrencilerim, hoş geldiniz. Ee, şu anda kullandığım yayını e, Eğitimhane sitesinden alıyorum. Eğitimhane nokta com. Orada A B C iki bin dört numaralı e, kullanıcıdan kullanıyorum. Çok güzel, çok beğeniyorum. Teşekkür ediyorum. Bu kısımdakileri çokça yaptığımız için biraz hızlı geçeceğim. Sizler kaydı dondurup bakabilirsiniz. İşlemleri yapınca böyle bir sonuç çıktı. Lütfen e, tek tek karşılaştırmayı unutmayın. Sıradaki soruya gelirsek, bu şekil, verilen şekil saat yönünde, saat yönü bu tarafa doğru. Yarım tur döndürülürse şekil nasıl olur? Şimdi bunu şöyle şekil çizelim hemencecik ve çizgilerini yapalım. Evet, şöyle yarım tur çevriliyor. Şimdi bakın, yarım tur çevrildiği zaman bir çeyrek üçgen buraya geliyor. Ona göre yapalım. Şöyle çizelim. Burası üçgen oluyor. Buradan bir çeyrek, iki çeyrek. Bu karede buradan buraya geliyor. E, daire de buradaydı. Buradan buraya geliyor. E, en sonunda ne kaldı? Yıldız, o da buraya geliyor. Saat yönünde çevirdik. Sonrakine geçelim. Bunu da hızlı bir şekilde yapacağım. Lütfen sonuçlarını karşılaştırmayı unutmayın. Evet, gerçek sonuç bu şekilde. Gerçek toplam, tahmini toplamda yetmiş. Burada da gerçek farkı bulduk. E, tahmini farkı bulduk. Şimdi de bir e, simetri yapmaya çalışacağız hep beraber. Şimdi şöyle ayna gibi düşünün. Tam karşısındaki şekil bu, burası. Ben şöyle geri alayım şekli. Siyah olarak yapalım. Şöyle kararttım. Bir katta yaparsam biraz daha belirgin olur. Bakın aynısı. Sonra burası bir, iki, üç. Buradan itibaren üç tane gidecek. bir, iki, üç gitti. Şöyle aynı şekilde bakın gördüğünüz gibi. Şu da e, şurayı düşünün. bir, iki, üçüncü kare. Yani bir, iki, üçüncü kare. Şurası. Burası da gördüğünüz gibi bir, iki, üçüncü kare. bir, iki, üçüncü kare de bu şekilde. Evet. Şekil örüntüsünü devam ettirelim diyor. Onu nasıl yapmamız gerekiyor? İki tane üç, iki üçgen, iki kare. O zaman nasıl yaparız? İki üçgen, iki kare.
bir, iki. iki üçgen, iki kare şeklinde devam ettiririz. Basamak değerleri farkı kırktan iki çıkınca otuz sekiz, seksenden üç çıkınca yetmiş yedi, yetmişten bir çıkınca altmış dokuz. Evet, bunlara gelirsek eğer otuz altı büyüktür. Bunu bakın burada baş, bu da otuz altı büyüktür diyor. Ona göre yapacağız. otuz altı en büyük olan nedir? otuz beşten büyüktür. En büyük bunu yazacağız. kırk dört küçüktür. Nereden küçüktür? kırk beşten, kırk altıdan, kırk yediden gider. Evet, en, ama en e, küçüğünü yazıyoruz. elli dokuz büyüktür elli sekizden. on beş küçüktür on altıdan. Bunları artık daha iyice bilmemiz gerekiyor. Ritmik saymalar biliyorsunuz. Buradan biz çarpma işlemine başlayacağız artık yavaş yavaş. Devam edelim e, ritmik saymalarla bulmayı. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk. Hemen kırk yazıyorsunuz. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. on beş yazıyoruz. Aşağıdaki de iki onluk, dört birlik, bir onluk, sekiz birlik. Ortadaki onluğa yuvarlanan sayılar yazacağız. elli yuvarlananlar şöyle geriden başlarsak kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı, kırk beş. Daha büyük olunca da elli bir, elli iki, elli üç, elli dört. elli yuvarlanan en kü-, en küçük sayı hangisidir? kırk beş. En büyük sayı hangidir? elli dört. Aşağıdaki sayıları sembol kullanarak küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Yani bu işareti kullanacağız. Şöyle dikkatli bir şekilde yapalım. En küçüğü hangisi? yirmi dokuz. Sonra kırk bir. Sonra yetmiş altı, seksen iki ve doksan beş. Örüntüyü verilen kurala göre devam ettirelim diyor. üç azalt diyor. Bu şekilde azaltınca da rakamlar bu şekilde oluyor. Şimdi gelelim buraya, işlemleri zihinden yapalım. Bunları ne yapıyoruz? altmış, doksan, yani altmış ile otuz, altı ile üçü toplayıp doksan, yedi ile biri çıkarıp altmış, dokuz ile yedi toplarsam on altı. E, tabii bu çıkartma işlemi sekiz yapar. Nasıl yapıyorduk? Topluyorduk değil mi? Devam ediyoruz yine.
Verilen geometrik şeklin özelliklerini yazalım. Bu, bu bir nedir? Ee, üçgen prizma, üçgen prizmayı P yazayım şöyle kalsın. Yüzey sayısı, yüzey sayısı şunlar oluyor. Hesaplarsak bakın üç tane, üç tane dikdörtgen, iki tane de üçgenden e, oluşuyor. beş tane yüzey var. Ayrı sayısı da e, şöyle çizeceğim yine görün diye, dikkatinizi çeksin diye. E, şöyle dikkatinizi çektireyim. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Bunlar bir tanesi. Bir de maviyle çizeyim şöyle. üç yaptı. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane nesi var? Ayrıtı var. Köşe sayısı da onu da hemen gösterelim. Şöyle, pardon. Şunlar da köşeleri. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane köşesi var. Sınavda bunları e, gelirse böyle tek tek yapamazsınız. Artık bunları aklınıza tutmanız gerekiyor. Hangi sayının otuz yedi eksiği elli üçtür? Hangi sayı deyince hemen hangi kutucuk diye başlayalım. Eksiği, bakın hangi sayının eksiği otuz yedi eksiği eşittir elli üç. Bunu yapmak için de ne yapıyoruz? Burası eksilendir. İkisini topluyoruz ve sonuç doksan. Burası buradan doksan çıkar. Şuraya da doksan yazabiliriz. Devam edelim. Sıradaki problem sıvı problemi. Bir kova dört sürahi sütle dolmaktadır. Bir sürahi ise beş bardak süt almaktadır. Buna göre iki kovayı doldurmak için kaç bardak süt gereklidir? Bunun için ne yapıyoruz? İlk önce şekil yapacağız. Burada gördüğünüz gibi bir kova dört tane sürahi sütle dolmaktadır. Dört tanesini dizdim ben. Diyor ki soruda da devam ediyor. Ee, şöyle kırmızı kalemi tekrar alayım. Diyor ki bir sürahide beş bardak su alıyor. Yani bu beş bardak, hepsi beş bardak süt alıyormuş. Toplarsak kaç bardak süt olduğunu bulabilir miyiz? Buluruz. Yani bir, kurayı, bir kovayı doldurmak için yirmi bardak. Bir tanesi yirmi, unutmayın. yirmi bardak. Peki bize iki bardak, iki tane şey derse, bize kova derse, bakın bize iki kovayı doldurmak için diyor. Şöyle bir, şöyle bir tane daha çizelim. Şöyle. Bu da ikinci kova olsun. Biraz önce hesapladık. Bir tanesi yirmi, pardon. Şöyle. Bir tanesi yirmi, e diğeri de yirmi alır. Ne yapar o zaman toplarsak? kırk kova yapar.
Aralarında üçer yaş fark olan e, üç kardeş, pardon, e, en büyüğü e, on dokuz yaşındaymış. Çocuklar şöyle yapalım. Ali, Veli ve Ahmet olsun. Tamam mı? Böyle isim verdim onlara. En büyüğü de ne olsun? E, buradaki çocuk olsun, Ahmet olsun. on dokuz yaşında. Bana söyler misiniz o zaman? E, Veli kaç yaşında olur? O ondan küçük. Bu en küçüğü. Bu sonraki, sonraki bu. Hepsinin arasında da üç yaş var. O zaman Veli de on dokuz eksi üç olur. Yani on altı yaşında olur. Peki Ali kaç yaşında olur? Ali de Veli'den üç yaş küçük. Yani on altıdan da üç küçük. Yani ne yapar? on üç yapar. Üçünün yaşları toplamını soruyor bize, bakar mısınız? Evet, şöyle bakarsak temiz yapalım. Şöyle geri alalım. Şöyle görürsünüz. Üç, üç kardeşin yaşları toplamı kaçtır diyor. O zaman biz de ne yapıyoruz? on üç, on altı ve on dokuzu topluyoruz. üç, altı daha dokuz, dokuz daha on sekiz, elde var bir. Bir de bunu unutmayalım ve kırk sekiz yapar. Üçünün yaşları toplamı kırk sekiz. Bahçemizde kırk iki fındık ağacı vardır. Bahçemize kaç fındık ağacı dikersem seksen bir ağacı, seksen bir ağaç olur, fındık ağacı olur diyor. Çocuklar şöyle düşünelim. Bu bir toplama işlemi şöyle ama. kırk iki tane ağaç var, fındık ağacı. Kaç tane eklersem, bakın şurası eklersem seksen bir olur. Şöyle göstereyim bir daha. kırk ikiye kaç eklersem seksen bir olur. Ne yapıyoruz? Bu sayıdan bu sayıyı çıkarıyoruz. seksen birden kırk iki çıkarsa birden iki çıkmaz. on birden iki çıktı dokuz. yediden dört çıktı üç. otuz dokuz bulunur. otuz dokuz tane daha dikmem gerekiyormuş. otuz dokuz tane daha ağaç dikmem gerekiyormuş. Kantinci elindeki simitlerin, elindeki simitlerin kaç olduğunu söylemiyor bize. otuz beş tanesini satınca çocuklar şöyle düşünelim. Elindeki simitler bu. Satmış. O zaman demek ki azalmış. otuz beş tanesini satmış. Yani bakın azalmış ve geriye yirmi dokuz tane kalmış satmadığı. Bakın şöyle düşünelim. Kantinci elindeki simitlerin otuz beşini satmış, yirmi dokuz tane kalmış. Bakın bu şekilde kurmanız gerekiyor. Nasıl yaparız? E, burası eksilen olmuş oluyor. Ne yapıyorduk? Topluyorduk değil mi? Yani yirmi dokuzla otuz beşi toplayınca altı, altmış dört, altmış dört yapıyor. Demek ki başlangıçta altmış dört tane varmış, simiti varmış. Şimdi bu eşitliği yapacağız. İlk önce burayı bulacağız. Orayı da, bunu da buna eşitleyeceğiz. elli ikiden otuz sekizi çıkaracağız. ikiden sekiz çıkın, çıkın, on ikiden sekiz çıkınca dört. Burada üç, beş, dört kaldı. dörtten üç çıktı. on dört. on dört eşittir yetmiş beş eksi kutucuk. Burası eksilen, çıkan, burası fark. Bak bu tarafa gelmiş sadece. Burayı bulmak için, çıkanı bulmak için büyük sayıdan eksilenden on dördü çıkartıyoruz. yetmiş beşten on dört çıkarsa da ne kalır? bir, altmış bir kalır. Evet, şimdi diğer sayfaya geçelim. Evet, burada bir atasözü var. Sadece bunu açıklayacağım. Şu diğerlerini siz yapacaksınız. Ak akçe kara gün içindir. Burada çocuklar para, paralar sıkıntılı günler içindir. Bu, bu günler içinde biz ne yapıyoruz? Bir köşede de mutlaka para biriktiriyoruz. Bu, bu günlerde elde avuçta ne varsa tabii çocuklar bu dönemde bu paraları kullanmamız gerekiyor. Bu yüzden dolayı köşe, köşemizde biriktirdiğimiz paralar hangi günler içinmiş? Kara günler için, yani kötü günler içinmiş. Ekşi, şoför, bakın unutmayın bunu. Burada noktalar olmaz. Şoför. Maydanoz, maydanoz. Maydanoz değil, maydanoz. Fiyat, espri böyle bu şekilde yazılır. Asfalt, asfalt da değildir, asfalttır. Bu kelimelerin de eş anlamlılar, pardon zıt anlamlarını bulmaya çalışalım. Bulduklarımızı lütfen buradakilerle karşılaştırmayı unutmayalım. Tam karşılarına numaralarını yazdık. Şimdi ben söylüyorum, siz de söyleyin bakalım zıt anlamını. Ben kelimeyi okuyorum, siz de zıt anlamını söyleyeceksiniz. Sert, almak, uyumak, eleştirmek, kalabalık, boşanmak, geniş, doldurmak. Evet, bu şekilde. Burada da bir sonraki gelen harf yapacağız. Sadece Z'den sonra bir harf gelmediği için onu A yapacağız. Diğerlerini yapıp şifreyi çözeceğiz. Bakalım ne çıkacak. Buradaki şifreyi bir sonraki harfi yazarak yapıyoruz. Hemen yapmaya koyalım bakalım ne çıkacağız. Benimkiyle karşılaştırırsınız.
Yapınca gördük ki ayağını yorganına göre uzat. Bu da çok güzel bir atasözüdür. Her zaman güncelliğini koruyordur. Bunu araştırın bakalım, bu ne anlama geliyormuş. Ayağını yorganına göre uzat. Bunu da araştırmanızı istiyorum. Evet, burada da e, e, noktalama işaretlerini yapacağız. Kalemini bana verir misin? Eyvah, aşağı düşecek. Epey zamandır para biriktiriyorum. Sepette kaç elma kalmış? Okula Enes'le birlikte, pardon şunu yanlış yaptım. Enes'le birlikte gideceğiz. Kazak, gömlek, pantolon ve bere almam gerekiyor diye yazılmış. Sondakine de bakalım. Alfabetik sıralama. Bunun en başta geleni ilk harflere bakıyoruz. Çerez, sonra ihtar, medrese ve ulaşım. Yedinci soruda yazım yanlışlarını düzelteceğiz ve yazacağız. Bakın Edirneliler bir bitişik olur. Kesme işareti olmaz. Asfalt değil asfalt olacaktı. Ee, burada da anlamlı kurallı cümle bulacağız, yazacağız yani. Burada da e, çoğul e, isimlerin altlarını çizeceğiz. Şimdi ben yapıyorum. Siz de lütfen burayla karşılaştırırsınız. Evet, burada hataları gösterdim. Unutmayın, asfalt F ile oluyor. Memnunmuş da ayrı olmuyor. Edirnelilerde de bu kesme işareti olmuyor, büyük harfle oluyor. Mutlu bir gelecek için daha çok çalışmalıyız. Bunu bazen şöyle de düşünebiliyoruz. Daha mutlu bir gelecek için çok çalışmalıyız. Onun yerine çocuklar bu biraz daha güzel oluyor. Mutlu bir gelecek için daha çok çalışmalıyız. Burada da çoğul isimler, kuşlar, kırıntılar. Evet, yan tarafa geçiyoruz. Ön adların altını çizecekmişiz. Hemen yapalım. Burada da defter, çizgili defter, su, soğuk su, oyuncak, eski oyuncak, çocuklara, küçük çocuklara bu şekilde. Evet. Sevinç eş anlamlısı neşe, zıt anlamlısı üzüntü. Şişman, şişko, iri anlamına geliyor. Zıt anlamlısı da zayıf. Bu D eki ile ilgili bölümü daha derste anlatmadığımız için bu kısmı geçiyoruz. Aşağıdaki cümleyi olum, e, olumsuz yazalım. Babam işe giderken takım elbise giyer. Nasıl yazacağız? Babam işe giderken takım elbise giymez.
Giymez. Hastane, hemşire, eczane. Burada bunların açıklamaları var. Bunların hangileri olduğunu karşılaştırma yapmamız gerekiyor. Hemen yapalım. Hastane, hemşire, eczane. Bunu aklınıza tutalım. İlaçların satıldığı e, kurum diyor. Şu şekilde yapalım. Neresidir? Bu tabii ki eczane. Şöyle birleştirdik. Şöyle biraz geri alayım bunu. Şöyle yükseltiyorum. Şöyle biraz daha. Devam edelim şimdi. Evet. Eczane neymiş demek ki? Şurası. Hastaların yatarak tedavi gördüğü yer. Evet, burası. Sağlık eğitimi almış doktorla birlikte bakan, evet bu şekilde. O zaman hastane ile iki. Yani şu olabilir, değil mi? Ee, iki hemşire kare, karede üç. Bu da dört. Bu oldu çocuklar. Bu oldu. Ona göre karşılaştırıyorsunuz. Evet, devam ediyoruz yine. Yukarıda verilen ifadelerden hangisi yemekten önce yapılması gereken bir davranıştır? Dişlerini fırçalamak, elleri yıkamak, afiyet olsun demek. Evet çocuklar, elleri yıkamak. Burada da üçgenin e, ucu yukarı bakıyor. Doğru cevap demek ki bu. Annem kardeşime kızamık aşısı yaptırdı. Kardeşime kızamık aşısının yapılma nedeni hangisi olamaz diyor. Kızamık hastalığını önlemek, bu olabilir çocuklar. Tabii ki onun için yapılıyor. E, kızamık aşı hastalığını hafif geçirmesini sağlamak. Evet çocuklar, bu da doğru. Yani hiç olmayacak diye bir şey yok ama olsa bile çok hafif geçiriyorlar. Çabuk çabuk büyümesini sağlamak. Aşı büyütmez çocuklar. Hastalıklara karşı bizi korur. Doğru cevap da bu. Evet çocuklar, bugünkü videomuzda bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza üye olun, abone olun. Sizlerle görüşmek üzere. Beğendiyseniz de bu grubu, e, bu paylaşımı beğenmeyi unutmayın o zaman. Teşekkür ediyorum.